Bugün otomatik çadıra e, Nur, Nurgaz mini soba kurulumu yapacağız. Biz de ilk defa yaptık. E, test edeceğiz. E, bir, bir saat önce falan yaktık. E, bacası böyle. Şurada bir e, biraz yanma gibi bir şey oldu ama orayı biz izole etmiştik zaten, daha önce denedik, evde yapmıştık. Şu odun parçasını koyduk. Şurayı sabitledik şöyle. Şöyle bir otomatik çadırımız vardı. Bunu bir kış kampında deneme amaçlı yaptık. Bakalım bu gece bunun içinde konaklayacağız. Yanacak mı, yanmayacak mı bilmiyorum. Yani öyle çok kalın bir kumaş yok çadırın. Dört mevsim diyorlar ama dört mevsim bir çadır olduğunu zannetmiyorum. Ee, bakalım. Sobamız da burada. Yakacağız. Matlarımız var. Şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir sistem yaptık. Sobamız da bu. Nurgaz'ın sobası. Ufak bir soba. İçeriği ısıtıyor. Bakalım. Sobayı yakacağız. İçeride oturacağız. İki arkadaşız. Bir de bir çocuk var. Benim oğlum. Üç kişi bakalım. Şimdi sobamızı doldurduk. Otomatik çadırda Nurgaz'ın mini sobasını testini yapacağız. Yakacağız bakalım. Neler olacak. Gayet güzel yanıyor. İçeride duman falan yok. Bu ayarı böyle yaparsak daha harlı yanar. Biraz daha kısabiliriz. Şu ayarda. Yavaş ayarda. Ama ilk yaktığınızda bunu böyle tam ayarda olursa, böyle tam açık olursa daha çabuk yanar sobanız.
Hemen borulara ısı verdi. Önemli olan şuraya şöyle bir sistem yaptık biz. Kendimiz yaptık. Yanmasın diye. Ee, bu baca bandı yapışkan alüminyum folyo ince. Yapmak isteyenler bunlardan kullanabilir. Yanmıyor ama altında da şöyle yanmaz bir kumaşımız var. Şöyle. Buradan köz möz düştüğünde bu yakmıyor yani. Ateşi aşağıya geçirmiyor. Isıyı geçirir ama ateş yanmıyor yani. Evet, gayet güzel yanıyor soba. Isıyı da hemen veriyor zaten. Şöyle bir çekebiliyor musun şuradan? Şuradan sopayı göster. Şöyle bir sistem yaptık biz. Yanaşmasın diye, şey yakmasın diye muşambayı. Dik dursun diye boru. Şöyle bir tahta koyduk. Böyle bir sistem geliştirdik. Daha ileriki videolarda şişme e, çadır alacağız. Onların kumaşları daha kaliteli. Bunun zaten soba çıkışı yoktu. Burada bir havalandırma deliği vardı. Biz bunu soba çıkışı olarak değiştirdik. Şu anda gayet de güzel yanıyor. Şöyle göstereyim. İçeride duman falan hiçbir şey yok. Evet. Sobamız böyle yanıyor. Otomatik çadırdayız. Üç kişiyiz. Bugün burada konaklayacağız böyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çadırımız da otomatik çadır. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzel. Bunun birkaç bir borusu daha vardı. Ben uzatmak istemedim. Böyle. Baca çıkışı böyle oldu. Gayet de güzel yanıyor. Çekiş kuvveti de güzel. Yani otomatik çadırda ee, otomatik çadırda ilk defa böyle bir şey denedik biz. Soba denedik. Malum kış ayı. Ee, bakalım. Hani bununla olmaz ama yine de elinde böyle e, otomatik çadırı ya da ne bileyim çadırı olanlar varsa, kış kampı yapmak isteyenler varsa soba kurabilirler. Ee, ısınmak için, yemeğinizi yapmak için gayet güzel. Ama e, pek sağlıklı tabii değil. Yani normal diğer kalın çadırlara göre bunların yanma riski daha fazla. Biz bunu denedik. Bu gece bunun içinde kalacağız. Yani hiç yoktan iyidir.
Acayip sıcak ya. Vallahi billahi terledim ya.
Terledin mi?
Vallahi fena terledim.
Sobamız yanıyor.
Süper yanıyor vallahi ya. Ter içinde kaldım.
Herhangi bir yanma durumu da söz konusu değil. Baca biraz kızardı ama gayet güzel. Bu gece bununla ısınacağız. Altını biraz kısalım. Şöyle. Heh. Ufak ufak ağır ateşte çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi, her şeyi bu sobanın içinde yapacağız. Akşam oldu. Göster oğlum. Hala yanıyor. Saatlerce yanıyor. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hiçbir problem yok. Borular kızardı, ısındı ama hiçbir yanma ya da başka bir şey olmadı. Güzel. Ee, otomatik soba kurmak isteyenler, e, pardon, otomatik çadırda soba kurmak isteyenler ee, gönül rahatlığıyla kurabilir. Sadece şu detaylara, şu sistemi yapmanız gerekiyor. Yanmayacak bir şekilde, çadırın yan, e, yanmasını engelleyecek şekilde izole etmeniz gerekiyor.
Yanmaz kağıtla, yanmaz bant, yanmaz bant, yanmaz kağıt, alt sobanın altı, yanmaz bezi.
Hı. Yanmaz bant. Hı. Yanmaz bez bu da. Evet. Ha, bunları koymanız gerekiyor. Bunları koyarsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu gece de burada kalacağız. Sabaha döneceğiz. Soba gayet güzel. Tütme falan da yapmıyor. Yani yakıp e, sabaha kadar yakmayı düşünüyoruz. Herhangi bir problem, bir sıkıntı olmadı. Bu sobayı alacak arkadaşlara tavsiyem, gerçekten çok güzel bir soba. Herhangi bir sıkıntısı yok. Biz de yeni aldık, yeni deniyoruz. Ee, çok güzel bir soba. İçeriği de çok güzel ısıtıyor. Kış ayındayız zaten. Ee, yani tavsiye ederim bu sobayı. Çok güzel bir soba. Otomatik çadırda da kudara, kur, kurabilirsiniz yani sobayı. Ama dediğim gibi şu sistemi yapmanız lazım. Şurayı güzel şekilde izole etmeniz lazım. Otomatik çadırlarda da, iki kişilik çadırlarda da, yani dört mevsim diyorlar ama dört mevsim çadır değil maalesef bunlar. Yani yağmurda su geçiriyor mesela, bu yağmurda bir kere e, denk gelmiştik. Yani üstüne bir branda çekerek sobayı kurabilirsiniz. Biz bundan bugün çok güzel verim aldık. Yani yapmak isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla yapabilir.